Merhabalar, ben Enes Kavçin. Bugün kasa içindeki bileşenleri ve donanımları tanıtacağım. İyi seyirler. Öncelikle güç kaynağından başlıyoruz. Şu an gördüğünüz Casper'ın Win 900 PS'lik modeli var. Güç kaynağı bilgisayarın parçalarının çalışması için gerekli olan elektrik enerjisini dağıtan birimdir. Şu anda ekranda gördüğünüz DVD sürücüsü. DVD veya CD'deki verileri okuyan ve yazan donanım aygıtıdır. Şu anda elimde gördüğünüz sabit disk, verilerin tutulduğu kalıcı depolama birimidir. 500 GB'lık depolama alanı var. Bilgisayarın sağ tarafındaki çekmecelere takılır. Şu anda gördüğünüz anakart. Anakart bir bilgisayarın tüm parçalarının üzerinde barındıran ve bu parçaların iletişimini sağlayan elektronik devredir. Anakart fiberglass'tan yapılmış, üzerinde bakır yolların bulunduğu bilgisayarın tüm parçalarının üzerinde barındıran ve bu parçanın iletişimini sağlayan elektronik devredir. Yani tüm parçaların buluştuğu ortak noktadır. Anakarttaki en ufak problem bilgisayarın çalışmamasına neden olabilir. Giriş çıkış portları bilgisayarın dış çevreyle iletişimini sağlar. Görmüş olduğunuz PS2 fare ve klavye için üretilmiş 6 pinli konnektten oluşan düşük hızlı bir seri porttur. Görmüş olduğunuz USB port dış donanımların bilgisayarla bağlantı kurabilmesini sağlayan bir seri yapılı bir bağlantı biçimidir. Ethernet portu bilgisayarın diğer bilgisayarlara ya da internet ağına bağlanmak için kullanılan porttur. Açık mavi renkte olan ses girişi teyp, CD, DVD çalar ya da diğer ses kaynakları bağlanabilir. Açık yeşil renkte olan ses çıkışı portu kulaklık veya hoparlör takılır. Pembe renkte olan port ise mikrofon girişidir. Sarı renkte olan AGP yuvası ekran kartının takıldığı slottur. Ekran kartı bilgisayar monitöründeki her türlü yazı, grafik, resim gibi şekillerin oluşturulmasında işlemci ile monitör arasında görev yapan aygıttır. Beyaz renkteki slot PCI yuvaları, ses, Ethernet, televizyon ve benzeri kartları takılır. RAM yuvaları, RAM bellek takılır. RAM bellek, verilerin geçici olarak tutulduğu depolama birimidir. Elektrik kesintisi veya bilgisayarın kapatılması durumunda RAM'deki tüm bilgiler silinir. İşlemci soketi, mikro işlemcinin takıldığı yuvadır. İşlemci bilgisayarın birimlerinin çalışması ve bu birimlerin arasındaki veri akışını kontrol eden, veri işleme görevini yerine getiren ve içindeki milyonlarca transistör sayesinde çeşitli matematiksel ve mantıksal işlemleri çok hızlı bir şekilde gerçekleştiren elektronik aygıttır. Kuzey köprüsü ekran kartının işlemci ve bellek biriminin çalışmasını kontrol eder. Güney köprüsü giriş çıkış birimlerinden, güç yönetiminden, PCI veri yolundan ve USB ile anakartı bütünleşmiş özelliklerden sorumludur.
SATA bağlantı noktası, sabit disk veya DVD sürücüden veri transferi gerçekleştiren bağlantı noktasıdır. BIOS pili, sistem saati ayarının sıfırlanmaması için elektrik enerjisi sağlar. Güç bağlantı noktası, güç kaynağından anakarta enerji ileten nokta. Bilgisayarda ısınan donanımların soğuması için bilgisayar kasalarında çeşitli fan yerlerine takılır. Bir bilgisayarda en çok ısınan parçalar işlemci ve ekran kartı olduğundan bu parçalar üzerinde fan bulunur. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.